söylüyor.
Evet.
Bunun sonucu yasal ve aleni olmayan ve dolayısıyla sorumluluğu yüklenen bir otorite değil. Fakat görünmeyen ve esrarlı bir şekilde gizlenmiş ama bir gizli teşkilatın ellerinde olduğu hissedilen bir iktidar. Bunun icraatları bir paravana gerisinde ve çeşitli ajanların arkasında çalıştığı için nispeten vicdansızca olur. Yani biz diyor bu ajanları çalıştırırız, bunlarla millet evlatlarını birbirine düşürürüz diyor.
Evet.
O ajanları değiştirmek, Ergenekon'u değiştirmek, bunun biz siyasal dilin ne olduğunu biliriz. Erbakan Hoca'dan bunu öğrendik çok şükür. Diyor ki o ajanları değiştirmek sadece zararsız değil, aynı zamanda devamlı değiştirme sayesinde de uzun müddetli hizmetlerin mükafatlandırılması için kaynakların harcanmasını önlediğinden de gizli güce yardımcıdır da. Biz diyor bunları zaman zaman değiştiririz. Değiştirip de yerine ne getiriyorlar? Bugün Ergenekon dediğin NATO'nun Türkiye'deki örgütlenişi, NATO'nun Türkiye NATO'ya girdikten sonra NATO'nun Türkiye'deki istikrarı kendi lehinde tutmak için örgütlediği gizli bir örgüttür. NATO bunu şimdi değiştiriyor. Eskiden bunu ulusalcılardan, milliyetçilerden filan oluşturduğu bir şebekeyle yürütüyordu. Şimdi bunları değiştiriyor, yerine ılımlı İslamcıları getiriyor. Bakın şurada Rand Corporation'ın raporu var.
Çok hızlı vaktimiz de doldu. Evet.
Amerika'daki Rand Corporation'ın raporu. Burada diyor ki ılımlı İslamcıları nasıl destekleyeceğiz? Ilımlı İslamcı kim? AK Parti'ye bunlar ılımlı İslamcı gözüyle bakıyor. Genetiği değiştirilmiş İslam.
Evet.
Orijinal İslam değil. Onun için biz milli görüşçüler olarak Ergenekon evet vardır ama bu Ergenekon'u kendi milli devlet bünyemizden değiştirdiği yok. Bunu değiştiren yine NATO'dur, Avrupa Birliği'dir.
Evet.
Onların kendi menfaatlerine yönelik bir değişikliğe gidiliyor. Neden? Daha uzun ömürlü olsun diye.
Evet.
İşte Sion önderlerin protokolleri bunu söylüyor. Açık meydanda. Evet.
Peki Sayın Yıldırım, teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Bu kısa süre içerisinde birçok soruyu da cevaplamış oldunuz.
Estağfurullah.
Seçimlerin hayırlara vesile olmasını biz de temenni edelim Trabzon için ve tüm Türkiye için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ve buradan sizin vesilenize Trabzonlulara da mutlaka sandığa gitmelerini söyleyelim.
Evet.
Bu önemli.
Sandığa gidecekler ve Saadet Partisi'ni inşallah meclise sokacaklar.
Evet.
Çünkü meclise giren bir Saadet Partisi seviyeyi yükseltir. Memleket meseleleri konuşulur. Ağız dalaşına son verilir. Aynı zamanda da Saadet Partisi'nin mecliste bulunması Millet lehine yapılması gerekenlerin teminatıdır.
Evet, teşekkür ediyoruz.
AKP'nin söyleyemediği, yapamadığı işleri Saadet Partisi'yle yaptırmak için milletimiz Saadet Partisi'ne oy vermesi kendi lehinedir.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet.
Böylece de bitirmiş olalım. Sevgili seyirciler, kısa bir araya gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Kısa aranın ardından Saadet Partisi Mardin Milletvekili adayı Doğan Bekin'le devam edeceğiz.